Değerli izleyicilerimiz, dünyanızın televizyonu World Türk'ten merhabalar. Bugün çok kıymetli konuğumuz var. Selam Turizm Seyahat Acentesi Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda bir önceki dönemde TÜRSAB Genel Başkan Yardımcısı Hasan Erdem Bey. Hasan Bey, ekranlarımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Mehmet Bey. Sağ olun.
Hayırlı günler, iyi çalışmalar diliyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İşte hayat devam ediyor.
Evet, evet.
Allah'a şükürler olsun. Yani halimizden memnunuz. Cenab-ı Allah hepimize sağlık, afiyet versin.
Amin. Başkanım, şimdi sizin bir önceki dönem TÜRSAB Genel Başkan Yardımcılığı yaptınız ve geçtiğimiz hafta sonu da TÜRSAB seçimleri oldu. Bayağı bir de çekişmeli oldu diyeyim. Hatta itiraz falanlar yapıldı. Herkes tabii seçim güzel bir şeydir. Burada amaç mutlaka seçilenlerin birisi yenilecektir, birisi kazanacaktır. Orada hiç şüphe yok.
Tabii.
TÜRSAB'la alakalı neler söyleyeceksiniz? TÜRSAB seçimleri ülkemize hayırlı olsun diyerek başlayalım. Buyurun efendim.
Şimdi öncelikle Mehmet Bey böyle bir fırsat verdiğiniz için sizlere ve World Türk Televizyonu'na teşekkür etmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin biliyorsunuz ki sosyal demokratik ve hukuk devleti olduğunu biliyorsunuz. Bu söylem sadece devlet nezdinde değil, tüm sivil toplum kuruluşları nezdinde de olması gereken özelliklerden birisidir. Yani yarışlarda fırsat eşitliği, aynı zamanda özlük haklarının tamamının vatandaşa kullandırılması, imkanlarının sağlanması ve insanların en iyi şekilde, en rahat bir şekilde seçme ve seçilme imkanına kavuşması ve o imkanı elde bulunması, yani hiçbir sorunla yaşamadan diğer insanlar nasıl ulaşıyorsa o da o yani seçimlerde o demokratik hakkını kullanmasına zemin hazırlamak gerekiyor. Şimdi bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Şimdi 14 bin üyesi olan Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli kurumlarından olan, turizm sektörünün lokomotifi olan 1972 yılında 1618 sayılı yasayla kurulmuş olan ve yarı kamu kurumu niteliğinde olan böyle bir kurumun Türkiye'nin her yerinde, her ilinde, 81 ilinde ve ilçelerinde var olan bir güç bu.
Yani bu ilk kurulduğu yıllarda turizm hareketliliği İstanbul ve İzmir, Antalya'da yoktu. İstanbul ve İzmir'de ve Güney Marmara'da bulunan bir hareketlilikli bir sektördü. Ancak 2022 Türkiye'sinde turizm sektörü Türkiye'nin her alanına yayılmış durumda. Ve dolayısıyla her bölgede, her alanda acentelerimiz var. Bu acentelerimizin 3 yılda bir İstanbul'a gelip binlerce harcamalar, TL harcaması yapıp otellerde konaklayıp yani 14.000 kişiyi sürüklemek İstanbul'a yani aslında çok, çok mantıklı bir şey değil. Ayrıca 14 bin üyesi olan bir kurumun eğer 4 bin oy kullanımı hakkına sahip olan 14 bin kişinin eğer 3 bin küsür kişisi geliyorsa bu da %25 oranında bir şey. İnan bu sandıklar gerçeği yansıtmıyor demektir. Yani seçmenlerin, kurum üyelerinin en az %50'si gelmeli ki, %60'ı gelmeli ki o zaman biz ya işte gerçekten insanlar şunu istiyor, bunu istiyor, işte insanlar tercihleri yaptılar diyebilirim. Şimdi bugün iktidar olan, mesela TÜRSAB'ın başında olan başkan ve yöneticiler öyle bir sistem kurmuşlar ki inanın siz ağzınızla kuş tutsanız o başkan da dünyanın en başarısız, en vasıfsız insanı da olsa bu sistem neticesinde seçimi kazanmanız imkansız. Yani siz kongrede yapılan bütün yanlışları tek tek söyleyin. O çünkü oraya 2000 kişiyi maalesef her türlü maddi ve manevi imkanı sağlayarak o 2000 kişi getiriyor. Kendilerine oy versinler diye. Ve söz alıyor onlardan. İnsanımız da verdiği sözün doğru olsun yanlış olsun düşünmeden arkasında durmaya, sözünde durmaya gayret eden bir milletiz biz. Öbür tarafta diğer yarışa katılan aday olan arkadaşlarımız da imkanlar ölçüsünde gidiyorlar ve şimdi bu nasıl olmalı biliyor musun Mehmet Bey? Şimdi Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği hem yasası olan, bizim bir yasası olan ve aynı zamanda Türkiye'de çok büyük bir sivil toplum kuruluşu olan bir kurumdur.
Buyurun efendim.
Bunun şubeleri vardır. Bölge temsilcileri değil mi? Demeyeyim de işte her ilin bir odası vardır. Ticaret odası, İstanbul Ticaret Odası örneğin, İstanbul Sanayi Odası, İstanbul, mesela Bursa'nın Ticaret ve Sanayi Odası birlikte anılır. Bursa Ticaret Sanayi Odası diye anılır. Şimdi bunların bölgesel seçimleri yapıldığı zaman aynı zamanda genel merkezi yönetim kurulunu ve idaresini seçecek genel merkez delegeleri de seçilir.
Ve dolayısıyla yani 14 bin kişiden fazladır toplum üyesi. Toplasanız yani yüz binlerce, belki 1 milyona yakın üyesi var. Şimdi biz Ankara'ya toplum seçimini örnek olsun diye söylüyorum da yapmak için biz milyonları mı davet edeceğiz? Böyle bir şey olabilir mi? Şu an TÜRSAB'da olduğu gibi 14 bin kişiyi birden davet ediyoruz. TÜRSAB diyor ki benim bütçem buna müsait değil, ben masrafları ödeyemem. Üyeler diyor ki bizim zaten zor günler geçiriyoruz. Pandemiden yeni çıktık. Bizim bu masrafları karşılayacak paramız yok. Öyle olunca da haksız bir rekabet söz konusu oluyor. Ve kimin kazandığını yani gönül rahatlığı içerisinde yani hayırlı olsun bile diyemiyorsunuz. Çünkü haksız bir rekabet içerisinde elde edilen bir başarı, başarı değildir. O açıdan söylüyorum ben. Bunun düzeltilmesi lazım. Yani ya delege sistemine geçilecek. Madem ki bu yasayla kurulmuş bir kurum ise, yasası da Sayın Kültür ve Turizm Bakanımızın önündeyse ve mecliste bunun günün şartlarına uydurulabilecek şekilde bu meclisten geçirilerek değiştirilebiliyorsa buradan öncelikle Kültür ve Turizm Bakanımıza sesleniyorum. Diyorum ki siz sektörün içinden gelen, çekirdeğinden yetişmiş, çekirdekten yetişmiş bir meslektaşımızsınız. Cenab-ı Allah size bu fırsatı vermiş. Sayın Cumhurbaşkanımız sizi bakan olarak atamış. Değerli bakanım, gelin bu fırsatı kaçırmayın diyelim. Ve bu 1618 sayılı yasanın seçim maddesini günün şartlarına göre değiştirelim. Veyahut da Türkiye'de ve olmasa da dünyanın birçok yerinde elektronik seçimler var. Herkesin, her acentanın bir şifresi var. O şifreyle kurumun sitesine girip kurumun sitesindeki o seçim bölümünden şifresini girerek oylamasını yapabilir. Böyle olunca hiçbir masraf olmaksızın daha şeffaf, daha demokratik. 14 bin üyenin de söz sahibi olduğu, oy kullanabileceği bir zemin, elektronik seçim sistemine geçebiliriz. Bu da olabilir. Bizim <clears throat> bölgesel yürütme kurulları 35 tane bölge başkanlığımız var. Şimdi bu bölge başkanlıklarının kanunda yeri yok. Aslında Sayın Bakanımıza bunu da sağlaması için sesleniyorum. Diyorum ki gelin bölgesel kalkınma için ve Türkiye'nin daha da canlanması bölgede dinamik, işi bilen arkadaşlarımız bölge başkanlığına, bölge yürütme kuruluna seçilenler o bölgenin sorunları genel merkezden ve bakanlığımızdan daha iyi bilirler. Çünkü birebir yaşayan insanlar. Bu nedenle onlardan aldığımız şeyler, direktifler, öneriler, plan ve projeler neticesinde bölgeye biz katkı sağlayabiliriz. Bunun için de bu bölgesel yürütme kurulu başkanlıklarımızı güçlendirelim. Yasada bunlara yer verelim ve bunlar özel bir yapıya bürünsünler. Aynen bizim illerdeki diğer odalarda olduğu gibi bizim de bu birliğimizin bölgesel yürütme kurulları özerk olsun, bütçesi olsun ve bunu kim sağlayabilir? Bunu ancak Sayın Bakanımız yasayı değiştirerek sağlayabilir. Ha şimdi biz eğer mevcut başkan ve yönetimine bu işi bırakırsak bunların insafına bu kurumu teslim edemeyiz. İnsanların insafına hiçbir devletin, hiçbir kurumun geleceği emanet edilemez. Çünkü insanoğlu her zaman hata yapmaya müsaittir. Yanlış yapmaya müsaittir. Kendi menfaati doğrultusunda müsaittir insanoğlu. Ama kurumsal bir yapıya, bir sisteme kavuşturduğunuz zaman kişilerin fonksiyonu azalır. Kurumlar kalıcı olur. <clears throat> Özür dilerim.
Estağfurullah.
Biraz rahatsızım da Mehmet Bey.
Çok geçmiş olsun efendim.
O yüzden kusuruma bakmayın.
Kendinizi, Hasan Bey, kendinizi zorlamayın.
Çok sağ olun.
Rahat rahat, hatta zamanı, sağlığınızı da etkilemeyelim. Zamanı da biraz kısa tutalım. Aynı şey bizim mesela yakın zamanda İstanbul Ticaret Odası seçimleri oldu. Ben o seçimleri de bizzat kendim takip ettim. Orada da aynı sıkıntılar, aynı tüccarlarımız, tacirlerimiz orada da aynı sizler gibi iş insanlarımızın bazen böyle çıkışları oldu. Hatta agresif çıkışları olanlar da oldu. İtirazlar oluyor. Dediğiniz gibi burada Ticaret Bakanlığımız olsun, sizin çalışmalarınızda Kültür Bakanlığımız olsun. Bu konulara aslında el atılabilir konular. Doğru mu başkanım?
Tabii ki yani şimdi ülkeler nasıl ki anayasayla, yasalarla yönetiliyorsa Türkiye'deki her sivil toplum örgütü de ya bir yasayla veyahut da yönetmelikle veya iç tüzükle yönetilir. Şimdi siz yapıyı ne kadar demokratik bir yapıya kavuşturursanız, yani siz ne kadar sistemi güçlü bir hale getirirseniz o kurum o kadar uzun süre kalıcı olur, etkinliği fazla olur ve amaçladığı hedeflere daha kısa bir sürede ulaşır.
Evet.
Ama siz o kurumu bakkal, yani küçük bakkal zihniyetiyle yönetecek bir takım altyapılarla kendi kaderine bırakırsanız orada elde edilen gelirler hiçbir zaman kurumun yönelik harcanmaz ve her zaman kişilerin menfaati, şahısların menfaati o kurumun üyelerinin menfaatinin üzerinde tutulur. Kamu menfaatinin üzerinde tutulur ve istenmedik bir takım sonuçlar meydana gelir. <clears throat> Buradan diyoruz ki yani Türkiye'nin demokratikleşmesi için tüm kurum ve kuruluşlarıyla demokratikleşmesi gerekiyor. Yani bunun için de her kurum, bizim kurumun başında mülki amir olarak yasanın önerdiği gibi Kültür ve Turizm Bakanımız mülki amirimizdir. Yani mülki amirimiz bizim işleyişimizi, yasamızı, yönetmeliğimizi, iç tüzüğümüzü, genel kurul kararlarımızı, yönetim kurulu kararlarını incelemek yetkisine sahiptir. Ve bunları doğru bir zeminde, daha sistematik bir şekilde, daha kurumsal hem mali hem idari açıdan daha kurumsal bir yapıya kavuşturulması için mücadele etmesi lazım. Şimdi mevcut olan başkanımız çıkıyor, seçimde kültür ve turizm eleştiriyor. Şimdi insanlar eleştirebilir ama şimdi bugüne kadar Sayın Kültür ve Turizm Bakanımızdan bir gün bir randevu talep edilmemiş. Sayın Bakanımızı ziyaret edilmemiş. Sayın Bakanımıza bir proje iletilmemiş. Yani ama Sayın Bakanımız da nasıl olsa bunlar bana müracaat etmiyorlar, bana da ihtiyaçları yok diyerek elini bu kurumun üzerinden çekemez. Çünkü bu kurum yani milyarlarca dolar girdi sağlayan ve bütçe açığını kapatan, yılda 40 milyar dolar, 50 milyon turist getiren büyük bir camia, büyük bir kurumdan bahsediyoruz.
Evet.
Ve dolayısıyla yani bu sektörün lokomotifi olan bu kurumu daha güçlendirmek lazım. Bu kurumun başındaki insanları değil, Kurumun kendisini güçlendirmek lazım ki bu kurum kişilere değil, ülkemize hizmet etsin. Amacına uygun çalışsın.
Başkanım bu TÜRSAB, başkanım şimdi TÜRSAB ülkemizin çok önemli bir STK'sı dediğiniz için şöyle bir şey de çıkıyor.
Ben burada
Az önce siz kısaca vurguladınız ama çok önem arz ediyor ülkemiz için. Çok büyük miktarda katma değer sağlıyor. Zaten bizim amacımız ülkemize döviz gelsin. Zaten bu yolla turistlerin gelmesi, dövizin gelmesi ve aynı zamanda istihdam sağlanması, yani ülkemizi dört koldan deriz ya, dört koldan kalkınmasına vesile olan bir STK. Bu yüzden ekonomi bölümü olarak da çok çok önem arz eden bir STK bizim ülkemize katma değer kazandıran. Burada siz az önce dediniz ki Sayın Kültür Bakanımızdan hiçbir talep, randevu talebi yok. Tamam da böyle turizmi yüksek derecede olan bir ülkenin Kültür Bakanı'nı yani burada <laughs> buyurun efendim, ben bir şey söylemiyorum. Ziyaret etmek lazım demek istiyorum yani.
şimdi herkes görevini yapmak zorunda. Örneğin Türkiye Seyahat Acenteler Birliği Başkanlığı'nın koltuğunda oturan zat sorumluluğunu bilmeli, üstlendiği misyonu bilmeli ve üstlenmiş olduğu misyonun gereği olarak da hizmet vermeli. Ve o kurumu bir gün bırakıp gidecektir.
Kesinlikle.
Geride çok güzel bir isim, iyi bir itibar, hoş bir seda bırakması gerekir. Aksi takdirde o koltuğu boşuna işgal etmenin ne kendisine, ne ülkemize, ne sektöre hiçbir faydası olmaz. Bunun içinde bizim özellikle devlet erkanımıza, Kültür ve Turizm Bakanlığımıza önümüzdeki günlerde bir görüşme talep etmeyi düşünüyorum. Bu düşüncelerimi Sayın Bakanımıza aktarmaya ve iletmeye çalışacağım. Bunun da bu hengamenin, bu başıboşluğun, bu pervasızlığın, bu vizyon eksikliğinin, bu atalet toprağı mı diyeyim, ne diyeyim, öyle bir toprak serpilmiş ki kurumun üzerine, kurum rayından çıkmış. Kurum hizmet etmiyor ne üyelerine, ne de kamuya, ne de Türkiye turizm sektörüne. Böyle bir yönetim anlayışıyla, böyle bir sistemle biz ne yapabiliriz? Kim dur diyebilir? Seçimde dur diyemedik.
Çalışmak isteyen arkadaşlarımızı daha başarılı, daha verimli ve daha uyumlu çalışacak, devlet erkanıyla çalışacak arkadaşlarımızı başa getiremedik. Demek ki bir yanlış döngü var, bir yanlış sistem var ki bu sistemi değiştiremiyoruz. Ve sistem yanlışa hizmet ediyor. Bunun için de burada Sayın Bakanımıza çok büyük görev düşüyor. Bu bir tarihi fırsat. Bunu mutlaka değerlendirmesi lazım. Herkes kendisine duacı olacaktır.
Hasan Bey, bu bilgiler çok kıymetli gerçekten. Çok teşekkür ederim. Sizin de bugün biraz gribal enfeksiyon geçiriyorum dediniz.
Sağ olun.
Sizi fazla zorlamak istemiyorum.
Rica ederim. Rica ederim.
TÜRSAB'dan sonra seçimlerinden sonra böyle bir güzel değerlendirmeniz ülkemiz için, tabii hepimizin düşüncesi ülkemize daha faydalı olalım.
Evet.
Herkes, mesela sizler de ülkemize katma değer kazandırıyorsunuz, istihdam sağlıyorsunuz, yani çaba gösteriyorsunuz. Erken saatlerde herkes işinin başında bugünkü projelerime ne katarım heyecanıyla başlıyor. Siz de aynı heyecanla şu anda yayınımıza katıldınız. Böyle kıymetli bilgileri paylaştığınız için teşekkür ederim. Toparlayacak olursak son olarak turizm sektörüne efendim nasıl bir mesaj vermek istersiniz? Buyurun efendim.
Efendim benim son söyleyeceğim şu. Türkiye'nin talihsiz bir kaderi mi var? Yoksa Türkiye'de koltuğun üzerine oturan kalkmak istemiyor. Yani koltuğu kapan hizmet edeyim, insanlara hizmet etmek, Cenab-ı Allah'a hizmet etmek gibidir. Cenab-ı Allah'ın rızası insanların rızasından geçer. Türkiye'ye hizmet etmek kolay bir şey değil. Edebiliyorsan o koltukta kal, edemiyorsan da senden sonraki genç insanlara o koltuğu bırak ki insanlar o koltuklar çünkü emanettir. Bakın 20 yıl kalıyor. Sanki bulunmaz Hint kumaşı. Şimdiki başkan örneğin 17 yıldır bu koltuğun üzerinde. 17 yıl. Yani gerçekten 2 yıldan, 2 dönemden fazla yapılmaması gerekir. Bunu insanların insafına bırakmamalıyız. Yani kanunla verileceğiz. 2 dönemden başka başkanlık yapılamaz diyeceksin. Ağzına kuş tutsa Amerika Birleşik Devletleri'nde çok başarılı başkanlar bile 2 dönemden başka görev yapamıyorlar. Ayrılmak zorunda kalıyorlar. Bu sistemi hem STK'larımıza hem meclisimize, milletvekillerimiz için, başbakan için, cumhurbaşkanı için uygulatmamız gerektiğine inanıyorum. Ve hepinize Sayın Mehmet Bey sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkanım,
Teşekkür ediyorum bu yayın için gerçekten sağ olun. Eksik olmayın.
siz de sağ olun efendim. Biz de size iş hayatınızda turizm sektörüne çok kıymetli zamanınızı ayırıyorsunuz. Bu sektöre emek veriyorsunuz. Ülkemize katma değer sağlıyorsunuz. İstihdam sağlıyorsunuz. Biz de sizlere iş dünyasına böyle ülkesini seven, ülke sevdalı iş dünyamıza sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun. Sağ olun efendim. Çok teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Değerli izleyicilerimiz, bugünkü konuğumuz Selam Turizm Seyahat Acentesi Yönetim Kurul Başkanı ve bir önceki dönem TÜRSAB Genel Başkan Yardımcısı Hasan Bey yayınımıza katıldılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar, başarılar diliyoruz. Sizler de bizleri sabırla izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın efendim.